Ay Mürsel, öldüm bugün mantı kapatmaktan. Abim de hiç satış yapamamış. Yalan olacak bu dükkan muhabbeti ya.
Tazan.
Pardon, çocuğumu beş dakika tutar mısınız? Lavaboya gideceğim de.
Adam.
Şuna bakar mısın Mürsel? Çok tatlı. Oy.
Tazan ne kadar küçük bir insan bu böyle. Şşt, şşt. Nereye bakıyorsa artık. Bebek işte. Küçük insan. Kıtı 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 kıtı. Darise makakula. Şuna bak ya. Makakula.
Çok teşekkür ederim.
Ay rica ederim.
Allah bir yastıkta bağışlasın. Valla çok güzel olmuş bebek. Maşallah ellerinize sağlık. Ya.
Ay Mürsel aşkım, ne olur biz de doktora gidelim. Baksana, inat etme lütfen.
Tazan. Babaannem ben küçükken ardımı belimi tutsun diye dar iç çamaşırı giydiriyordu bana. Çocuğum olmayacak diye ödüm çıkıyor.
Ya aşkım ne alakası var? Ondan bir şey olmaz.
O kadar değil ki. Bir kere de küçükken top oynuyoruz. Baraj kurduk. Ben barajdayken de hop estiyesim geldi. Ağzımı kapatırken tara, şeyime top geldi. Bir kere de kapıya kıstırdım.
Ya Mürsel yavaş, toplum içindeyiz. Sakin ol biraz ya.
Of. Bütün problem benim o... Of. Doktor kısırsın diyecek diye bana ödüm çıkıyor.
Tamam aşkım, tamam. Söz veriyorum bir daha doktor lafı etmeyeceğim.
Nasıl kısıldı böyle? Aa, Allah hatırlamak istemiyorum.
Ya tamam.
Kaleci olsaydım keşke.